Kim bu kadın?
Kadın kim? Bilmiyorum ki ben. Sen biliyor musun kim o?
Bergüzar Hanım. Hepimizin patronu. Yani öyleydi. Artık yolları ayırdık.
Ne işi varmış burada?
O zaman Haşmet Bey mi geldi o acaba? Haşmet Bey de vuruldu ya, ona geldi demek ki ziyarete.
Haşmet Bey vuruldu. Halide.
Yani
Kızım, bu üzüntünün, acının içinde bir de beni teselli etmeye geldi. Ben az önce öğrendim. Haşmet Bey vurulmuş. Çok geçmiş olsun. Allah'ım şifa versin inşallah.
Amin.
Sen Ali Rıza'yı gördün mü?
Buralarda ama içeri girmiyor. O da üzüldü tabii.
Üzdüm onu. Yani zaten canı yanıyor. Bir de ben yaktım canını. Ben bir evlat acısını daha kaldıramam Halide. Yani yüreğim kaldırmıyor kızım.
Rukiye anne yapma. Zaten dokunsan ağlayacak durumdayım. Yapma ne olur.
Affedersin. Ben seni teselli etmeye gelmiştim ama işte yapamıyorum yani. İnşallah ikisi de bir an önce toparlar.
En başa dönüyorum. İlk güne. İlk acıya. Bir kör kurşun onca yolu geri döndürüyor bana. Direndim. Onca acıya rağmen ayakta kaldım. Bekledim. Ama artık vaktidir. Kalbime saplanan kurşunu çekip atıyorum göğüs kafesimden.
Ali Rıza, geçmiş olsun. Durumları şimdi öğrendim. Umarım iyi haberlerini alırız. Yapabileceğim bir şey varsa
Yok. Artık kimsenin yapabileceği bir şey yok.
merak etme. Gereken cevabı vereceğiz. Yalnız değilsin.
Bundan böyle yalnızım. Ne sizden ne de bir başkasından. Hiçbir şey istemiyorum.
Ali Rıza, yalnız olursan hayatta kalamazsın.
Sevdiklerini koruyamadıktan sonra hayatta kalmanın ne anlamı var? Bundan sonra başkalarının çizdiği yoldan gitmeyeceğim. Madem her türlü ölüyorum, o zaman kendi inandıklarım uğruna ölürüm. Savaşta en çok kim olduğunu bilmelisin. Her savaşın sırrı vardır ama kaybolmuşsan, bilmezsen geçmişini, o sırlar seni ölüme daha da yaklaştırır. En başa dönüyorum. İlk güne, ilk acıya.